Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, ben Mehmet. 27 yaşındayım. Karadenizliyim. 18 yaşıma kadar ailemle birlikte memleketim olan Trabzon'da yaşadım. Çocukluğum Trabzon'a bağlı Karaca köyünde geçti. Köyümüz Karadeniz'in dağlık yapısı yüzünden çoğu bölge gibi dağınık yerleşime sahipti. Herkes müstakil, çatılı evlerde yaşar. Bu evler birbirine bayağı uzaktır. Burada herkes genellikle çay yetiştiriciliği yapar. Köyümüz merkezden uzak, içinden derenin aktığı, alabildiğine yeşillik, tepelerde evlerin, güzel manzaralara bakan konumların olduğu bir yerdi. Bizim oturduğumuz ev iki katlı çatılı, geniş tahta balkonu olan çaylık arazisi içindeydi. Babamla birlikte burada kendi çaylığımızda yetişen çayları toplayıp işlem gördükten sonra aracı firmalara satardık. Biz üç kardeşiz. İki abim var. Onlar evlenip şehir merkezine yakın yere taşınıp buradaki işlerden uzaklaşıp kendi hayatlarını kurdular. Ben de burada günlerimi okuldan eve, evden tarlaya gide gele geçirdim. Gündüz okulda arkadaşlarımla zaman geçirip öğleden sonra tarlaya gelip babama yardımcı olurdum. Buralar öyle sessiz sakin ki yapacak çok fazla şeyimiz yoktu. Genelde akşam üzeri işimiz bitince arkadaşlarımla buluşur, ilerideki tepelere çıkıp oradan nefis manzaraya karşı uzanıp hayal kurar, sohbet ederdik. 2-3 güne bir de köyün içindeki dedemin oturduğu evi ziyaret edip onunla zaman geçirirdim. Anneannem öldükten sonra dedem tek kalmış. Yaşlandıkça da babam da biz de ne kadar ısrar etsek de onu yanımıza taşınmaya ikna edememiştik. Dedem gençliğinde cinlerle çok fazla haşır neşir olduğundan orta yaşlı olduğu dönemlerden birkaç sene öncesine kadar cinci hocalık gibi bir şey yapmıştı. Bu yüzden köylü dedeme Cin Mehmet diye lakap koymuştu. Herkes onu öyle tanır, o isimle çağırırdı. Köyün çocukları ve bazı ahali ondan çekinirdi. Gerçi çekinmelerinde de haklılardı. Dedem biraz gizemli bir adamdı. Evden pek çıkmaz. Çıksa da kahveye gider, en uzak masaya oturup kimseyle konuşmazdı. Çayını içer, gazetesini okur, evine giderdi. Dedemin yanına civar köylerden cin musallatı yaşayan ya da ona yakın sıkıntıları olan insanlar gelip dedemi bulur, ona görünürlerdi. Dedem en küçük torunu olduğum için mi yoksa adını taşıdığım için mi bilmiyorum ama bana çok düşkündü. Bir tek ben yanındayken güler, uzun uzun sohbet ederdi. Babam da bu duruma hep şaşırmıştır. Hatta bir keresinde babam dedeme gülerek, "Baba, şu torununla ettiğin sohbeti 40 yıllık oğluna etmedin, vallahi kıskanıyorum" demişti. Dedem babaannemi kaybettikten sonra devam etmiş cinlerle uğraşmaya.
Rahmetli hayattayken dedeme izin vermezmiş. Çocukluğumdan hayal meyal hatırlarım. Bir sürü insan gelirdi. Eve girip can çekişiyormuş gibi bağıran insanlar. Aklını kaybetmiş gibi hareketleri olanların nasıl normal çıktıklarına hep şahit oldum. Bir de dedem gençliğinde hep define işleriyle uğraşırmış. Bunu bana babam anlatırdı. Dedem hakkında bana, oğlum ben senin yaşlarındayken deden hep olur olmadık ıssız yerlere gidip karanlık saatlerde sağa solu kazar hep define arardı. Bu onun için bir tür hobi gibi bir şeymiş derdi. Ama annem dedemin yanına çok fazla gitmemi istemezdi. Onun cinleri var, seni alıp götürürler diye korkuturdu beni. Hatta küçükken yine dedemin yanına gittiğimde çok korktuğum bir anım var. Dedem odasında uyurken ben de evin salonunda uzanmış öğlen şekerlemesi yapıyordum. Abimler de dışarıda top oynuyorlardı. Uyurken salondaki vazo düşüp bir anda kırıldı. O sesle yerimden zıplayıp korkuyla gözlerimi açtığımda vazonun devrilmeden önceki durduğu sehpanın yanında küçük bir cin gördüm. Onu görmemle korkudan çığlığı bastığımda abimler sesime koşup bana bakmaya geldiklerinde cin ortadan kaybolmuştu. Herkes de vazoyu benim kırdığımı düşünmüştü. Bu olayı annemlere anlattığımdan beri gidip gelmemi pek istemez. Ben de her gittiğimde bunu hatırlar, ürperirim zaten. Ama dedemin yanına ne zaman gitsem zaten değişik şeyler olurdu. Ya evdeki eşyalar kaybolur ya yer değiştirirdi. Mesela koltuğun üzerine koyduğum kol saatimi günlerce aradık. Sonra evin banyosundaki dolaptan çıkmıştı. O evde dedemle yaşayan cinlerin olduğuna adım gibi emindim. Çünkü dedem evde ne zaman benimle otursa boşluğa dalar, sanki birisini görüyormuş gibi gözleriyle takip ederdi. Büyüyüp lise çağına geldiğim zamanlarda dedemle daha çok haşır neşir olmaya başlamıştım. Onun cinlerle olan ilişkisini hep ilgi çekici bulurdum. Hatta o sıralarda garip bir diyalogumuz oldu. Dedemin işi yokken onunla balkonda oturduğumuzda dedeme, "Dede sen cinleri gerçekten görüyor musun?" dedim. "Evet oğlum, görüyorum" dedi. "Peki neye benziyorlar? Nerede yaşıyor bunlar?" dedim. "Onlar da senin benim gibi yaşarlar. Burada evin banyosunda yaşıyorlar. Ben çağırdığımda da hemen gelir, buraya toplaşırlar. Onlar bizden farklı olarak görüntüleri bazen bir ışık gibi, bazen de çok korkabileceğin şekilde görünürler" dedi. "Dede, bunlardan hiç korkmuyor musun?" dedim. İlk başlarda çok korkardım. Ama sonra öğrendim ki biz bunlardan daha üstünüz. Cinler bizim korkumuzdan beslenirler. Ne zaman ki bunu kabullenip korkunu yenersen işte o zaman sen onların değil, onlar senin oyuncağın olurlar dedi. O konuşmayı yaptığımız gece dedemin evinde kaldım. Benim kaldığım oda dedemin odasının hemen karşısındaydı.
Bir gece dedem uyuyor diye tahmin ettiğim saatlerde yaklaşık gece 3 sularında kalkıp sessizce ve gizlice gidip balkonda sigara içtim. Sigara bittikten sonra tekrar aynı şekilde odama girerken dedemin odasının kapısının hafif aralık olduğunu gördüm. Dedemi içeride bir mum ışığının etrafında fısır fısır bir şeyler söyleyerek çember çiziyorken gördüm. Sonra mumun karşısına geçip oturdu. Mumdan çıkan alevler bir anda dalgalanmaya başlayınca dedem okuduğu duaları daha hızlı okumaya başladı. İşte o an bir anda dedemin yanında bir cin gördüm. Oraya yanına kendi isteğiyle basit bir şekilde cin çağırmıştı. Ama hiç korkuyormuş gibi görünmüyordu. Hatta büyük bir keyif alıyormuş gibiydi. Bu gördüklerim beni çok ürkütmüştü. Ama bir yandan da beni görmelerini istemediğinden sessizce odama girip kapıyı kapattım. O gece yaşadığım korkuyla hayatımda ilk defa karabasanla karşılaştım. Artık bilinçaltım bir oyunu muydu yoksa onlara varlığımla bir rahatsızlık mı vermiştim bilemiyorum. Sabah olduğunda dedemle kahvaltı yaparken dedem biraz kızgın, hafif bıyık altı gülerek bana "O zıkkımı ne zamandır içiyorsun sen?" dedi. Ama nasıl olur? Dedem ben sigara içerken uyuyordu. Bitirip döndüğümde uyanmıştı. Panikle yalan düşünürken hiç yalan dolan söylemeye kalkma. Haberim var içtiğinden. Hem gece beni gördüğünde biliyorum. Tependeki karabasanı da ben aldım dedi. Dede sen o cinden nasıl korkmuyorsun? Öyle korkunç bir yüzü vardı ki bu seni nasıl korkutmuyor ya dedim. Onlar dedenin emrindeler çocuk. Ben artık onlardan değil, onlar benden çekiniyorlar dedi. Anlattıkları beni hem korkutuyor hem de çok ilgimi çekiyordu. O gün dedem bana bir cinle karşılaşırsam ondan korunmam için benden nasıl uzaklaştıracağımı öğretti. Bir de bana kendi hazırladığı bir kolyeyi verdi. Al oğlum, bunu hiç boynundan çıkarma. Seni hem musibetlerden korur hem de onların vesvesesini senden uzak tutar dedi. Verdiği kolye açılıp kapanılabilen iki taraflı bir uca sahipti. Kapağı açıp kolyeyi ikiye ayırınca sağ tarafında Ayetel Kürsi duası yazıyordu. Diğer tarafında da yıldız şekli işlenmişti. Bu kolyeyi taktığımdan beri geceleri bir daha kabus görmedim. Dedem öldükten sonra evin avlusunu taziye evi olarak kullandık. Onun ölümüne günlerce çok ağlamıştım. Dedem öldükten birkaç hafta sonra büyükler dışarıda oturuyorken benden 2 yaş büyük olan Gökhan abiyle dedemin odasını kurcalarken küçük bir sandık bulduk. Gökhan abi sandığı açtığında içinden çok eski birkaç küçük eşya çıktı. Bir de bayağı eskimiş, kahverenginde hayvan derisine çizilmiş bazı şekillerin olduğu bir harita çıktı. Gökhan abi, Mehmet bu ne lan böyle diye bana gösterince abi bu dedemin eskiden hep aradığı definelerden birinin haritası olmasın dedim.
O an ikimizde de ampuller yandı. Çok heyecanlıydık. Haritayı incelediğimizde üzerinde bizim köyün dışındaki dağlık yerlere benzeyen şekiller vardı. Aynı oradaki gibi resmedilmiş kale sütunlarının olduğu yeri işaret ediyordu. Gökhan abi haritadaki şekli göstererek "Memo, bu bizim tepedeki Karaca Kale olmasın" dedi. Bahsettiği kale bildiğimiz gibi büyük bir kale değildi. Çok eski yıllarda burada bir kale varmış. Şu anda onun sadece yıkılıp bazı sütunların temellerinin olduğu bir yer var. Oraya köylüler Karaca Kale derler. Gökhan abi de oradan bahsediyordu. Ama hakkı vardı. Şekiller aynı oraya benziyordu. Gökhan abiyle sözleşip bundan hiç kimseye bahsetmemek üzerine anlaştık. O akşam gece herkes uyuduktan sonra gizlice oraya gidip bakacaktık. Akşam olunca dışarıda başsağlığı için gelenlere çay ikram ettik. Sonra dedemin evindeki kilerde eskiden kalma kazma kürekleri, el fenerlerini ayarlayıp evin arka bahçesine koyduk. Herkes uyuduktan sonra saat 1 gibi burada buluşacaktık. Saat ilerledikçe yavaş yavaş herkes gitti. Bir tek bizim aile kalınca herkes evlerine dağıldı. Ben de annemler uyuduktan sonra gizlice evden çıkarak Kadir abimle karşılaştım. Evin bahçesindeki çardakta sigara içiyordu. Abim, "Hayırdır Mehmet, nereye bu saatte böyle gizli gizli" dedi. "Hiç abi, biraz sıkıldım. Uykuda tutmadı. Şu aşağıda az yürüyüş yapayım diye çıkıyorum" dedim. "Tamam, fazla gecikme, dikkat et" dedi. Abimi atlatıp hızlıca gidip Gökhan abiyle buluştum. "Oğlum neredesin? Hiç gelmeyeceksin zannedip tek gidecektim ha" dedi. "Hiç sorma. Kadir abime yakalandım ama sıkıntı yok. Yürüyüş yapacağım bahanesiyle kurtuldum" dedim. Önceden ayarladığımız malzemeleri de alıp yürümeye başladık. Gideceğimiz yer tepede olduğu için uzun sürecekti. Aslında bakınca yakın görünüyor ama yukarı doğru eşyalarla gitmek varışı uzatıyordu. 15 dakika falan yürüdükten sonra Karacakale'ye geldik. Haritada gösterildiği gibi kaleye sırtımızı verip kıble yönüne doğru 66 adım gittik. Tam 66 adımımızı attığımızda sağa dönüp 6 adım daha atıp kuzeye doğru 66 adım daha atarken 50. adımda falan durmak zorunda kaldık. Karşımıza adım atmamız gereken istikametin üzerinde bir kulübe çıktı. Bir avcı kulübesine benziyordu. Gökhan abi bir süre söylenip "Memo, buraya kadar geldik. Bence kıralım kapıyı, girelim içeri. Ben buradan geri dönmem" dedi. "Vallahi abi ben de dönmem. Dalalım. Ne olacaksa olsun" dedim. Kapıya kazmayla tam vuracaktım ki Gökhan abi elini kapının koluna attığında kilitli olmadığını fark ettik. İçeri girmeden önce kulübenin etrafında dolanıp pencereden bakmak istesek de içeriden tahtalar çakılıp pencereler kapatılmıştı. Hiçbir şey görünmüyordu. Biz de yavaşça kapıyı ittirip açtık. İçeri girdiğimizde kapkaranlıktı. Elimdeki el fenerini açıp içeri tuttum. İki oda bir de mutfak vardı. İçeride hiç kimse de yoktu. İyice kontrol ettikten sonra tam 66. adımın geldiği noktayı bulup ya Allah diyerek ilk kazmayı Gökhan abi vurdu.
Odanın tabanındaki tahtaları kırıp çıkardık. Sonra toprağı iyice kazmaya başladık. Buraya geldiğimizden beri Gökhan abi korkmam için sulluk yapıp benimle eğleniyordu. Ben de abi yapma, zaten tırsıyorum. İki deli bir gazla giriştik bu işe. Dur bakalım diyordum. Kazma sırası bana geldiğinde kazmaya devam ederken uğultu gibi bir ses duydum. Kazmayı kesip abi yeter bokunu çıkardın ama. Tamam korkuyorum işte, başardın bak. Vazgeç artık deyince neye oğlum ben ses falan yapmadım ki dedi. Ne demek ben yapmadım? Şimdi beni korkutmak için uğultu gibi ses çıkarmadım yani dedim. Yok oğlum sana öyle gelmiş. Korkutma adamı, sen kazmaya devam et dedi. Yarım saattir burada kazıyorduk. Haritaya göre gömü oldukça derindeymiş gibi çizilmişti. Biraz daha kazdıktan sonra bu sefer takır tukur eşya sesleri gibi bir ses daha duydum. Şimdi de onu Gökhan abi de duymuştu. Dur, dur vurma kazmayı deyip bana sessiz ol işareti yaptı. O ses neydi? Sen de duydun mu dedi. Evet, sanki mutfak tarafından geliyormuş gibi duydum dedim. Gidip baksak mı ne diyorsun dedi. Abi bence hemen işimizi bitirip gidelim buradan dedim. Kazdıkça kazdık. Tam kazmam sert bir şeye çarptığında elimdeki kazma aynı bir kum tanesiymiş gibi sapından ayrılıp yere döküldü. Buna şahit olduğumda ikimizin de ağzı açık kalmıştı. Tam bunun şokunu yaşarken yere sabitlediğimiz el fenerlerinin ikisinde aynı anda ışıkları söndü. Odanın duvarlarındaki tablolar yere düştü. Hemen cebimdeki çakmağı çıkarıp yaktım. Yanan ateşin ışığıyla tam karşımıza duran o mahluku gördük. Dev gibi bir cindi. Daha önce hiç hayalimde bile canlandıramayacağım, gördüğüm hiçbir şeyle karşılaştıramayacağım çirkinlikte bir şekli şemali vardı. Bize azap diye bağırdı. O an yan tarafında olan Gökhan abinin üzerine gidip bütün korkunçluğuyla ona saldırınca Gökhan abi olduğu yere yığıldı. Ben de dedemin öğrettiği duaları okuyarak kaçmaya başladım. Onu orada bırakmayı hiç istemedim ama kalırsam korkudan aklımı kaçıracaktım ya da orada can verecektim. Koşup bizim eve vardım. Abim çardakta beni beklerken uyuyakalmıştı. Onu uyandırıp olanları anlatmak istedim ama korkudan, kekelemekten başka bir şey yapamıyordum. Abim korkup ne oldu oğlum, ne bu halin, neden kekeliyorsun diye sorular sorunca masada duran suyu kafama dikip titreyen ellerimin yüzünden şişeyi yere düşürdüm. Abim de yerden alıp bana içirdi. Su içtikten sonra biraz kendime gelir gibi oldum. Ellerim normale döndüğünde şişedeki suyu yüzüme çarptım. Abi, Gökhan abi yere düştü, bayıldı, ona yardım edelim deyince abim de babamı uyandırdı. Hep birlikte koşarak oraya doğru gidiyorduk. Babamla abim de arkamdan beni takip ediyordu. Oraya vardığımızda kulübenin kapısı kapalıydı. Elimi atıp açmak istediğimde açılmadı.
Nasıl olduysa içeriden kilitlenmişti. Abim kapıyı omuzlayıp kırdı. İçeri daldığımızda Gökhan abi ortada yoktu. Bütün odalara baktık ama yoktu. Sonra yere bakınca kazdığımız çukurun kapatılmış olduğunu görünce o an anladım. Ağlayarak çukuru kazmaya başladığımda abim de meseleyi anlayıp babamla bana yardım ettiler. Ellerimizle ona seslene seslene kazıyorduk. Biraz kazdıktan sonra Gökhan abinin uğultusunu duydum. Birkaç saniye sonra da ona ulaştık. Şükürler olsun ki boğulup ölmemişti. Onu toprağın içinden çıkardığımızda yuttuğu toprağı kustu. Sonra da bir an bize baktı. Kalkıp kulübenin giriş kapısına doğru koşup durmadan köye doğru devam etti. Şokta gibiydi. Biz de hemen kalkıp peşinden koştuk. Onun arkasından koşarken arkamızdan kulübenin yandığını gördük. O an buna kafa yoracak durumda olmadığımızdan koşmaya devam ettik. Gökhan abi biraz ileride yakalayıp üçümüz zor zapt ettik. Babam kendine gelmesi için ona birkaç kez tokat atınca kendine geldi. Ama anlatmak isterken bunu yapamadı. Benim abimle karşılaştığımda kekelediğim gibi kekeliyordu. İlk başta çok önemsemedik. Ben de öyle olup sonra düzeldiğim için eve götürüp çardakta oturttuk. İçeriden bir şişe su getirip yüzünü yıkadık. İçirdik falan ama yok. Hala konuşamıyordu. Abim içeriden kağıt kalem getirip Gökhan abiye verdi. Gökhan, al şu kağıt kalemi, bize ne yaşadığını anlat. Ne işin vardı o delikte senin dedi. Gökhan abi şok içinde ağlarken şunları yazdı. Biz gömüyü bulunca kazmamız kırıldı. Sonra bana gördüğümüz cin saldırınca Mehmet bize yardım getirmek için kaçtı. Mehmet gidince içeriden onlarcası daha geldi. Hepsi birbirinden korkunçtu. Hepsi bana saldırıp üzerime kapandılar. Gökhan abi o kısmı yazarken babam sırtını açıp tişörtünü kaldırınca her tarafının morluklar içinde olduğunu gördük. Sonra içlerinden birisi dış kapıyı kilitledi. O kapıyı kapatırken birkaçı beni tutup kazdığımız çukura attı. Sonra hepsi birden üzerime topraklar atmaya başladılar. Beni diri diri gömdüler. Nefesim bitmek üzereyken geldiniz. Gökhan abi resmen cinler çarpmıştı. O bunları yazarken yüzünü incelediğimizde ağzı ve çenesi sola doğru yamulmuştu ve kesinlikle konuşamıyordu. Babam defalarca bağırıp orada ne işimiz olduğunu sordu. Ben de mecburen her şeyi ona anlatınca babam, aferin ikinize de, çok iyi bok yediniz. Dedeniz sizce gidip o gömüyle uğraşmamış mıdır? Tek akıllı siz misiniz? Bana dönüp sen yat kalk da dedene dua et. O boynundaki kolye olmasa şimdi ikiniz de birden çarpılmış olacaktınız. Hatta Allah korusun ölecektiniz dedi. O an babamın söyledikleri o kadar doğruydu ki. O günden sonra Gökhan abi bir daha hiç düzelmedi. Adam hala yüzü felçli bir şekilde yaşıyor ve daha çok genç. Gerçekten beni dedem verdiği kolye korumuştu. Ama olan Gökhan abi oldu. Ben o kadar çok merak ediyorum ki o gömüde ne olduğunu. Olaydan günler sonra gidip kontrol ettiğimde kulübe çoktan kül olmuştu. Ama uzaktan bakıp gelebilmiştim. Oraya tabii ki de bir daha yaklaşamazdım.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.